Buradaki insanlara güzel müjdeler verebilmek, oradaki çocukları da daha güzel şartlarda yaşamasını sağlayabilmek için bizim niyetimiz halis. İnşallah Rabbim nasip eder. Burada da bir değişimin, dönüşümün önünü açarız. Çok uğraştık bir kentsel dönüşüm çalışması için ama zorlukları, kendi içerisindeki zorluklarından dolayı istediğimiz kıvama gelmedi. Vazgeçtik mi? Geçmedik. Yılmadık. Biz bu işi yapacağız dedik. Kendi imar şirketimizle bir müteahhit gibi, bir yatırımcı gibi blok blok, parsel parsel, ada ada çözüme başladık. İlk parselimizi, ilk çalışmamız burası. Argıncık'ın zorluklarını için anlatırken dedik ki böyle bir alan var jandarmanın içerisinde şu anda herhangi bir yapılaşması yok. Boş olan kısım. Hepsine değil ama boş olan kısma talibiz. Burayı verirseniz biz burayı kentsel dönüşümde rezerv alan olarak kullanmak istiyoruz. Karşılığında arsaya karşılık olarak da jandarmamızın ihtiyacı olan ne varsa onları yapalım diye. Geçen ay Ocak ayındaki meclisimizden geçti. Meclis üyelerimize de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Buranın karşılığında jandarmamızın ihtiyacı olan Özvatan'daki bir karakol binasını, bir lojmanı, diğer ihtiyaçlarını belediyemiz olarak yapacağız. Burada da kentsel dönüşüm için rezerv alanı olarak kullanmaya başlayacağız.